Evet. Güzel bir cumartesi. Geçen hafta Çanakkale'deydik. <laughs> Bu hafta eşimi kaynanasıma gönderdim, anneme. Şimdi onu almaya gidiyorum. Ee, bir gün orada kalacağım. Yani biraz da gidelim, değişiklik olsun. Bisiklet üstünde geçireceğim her bir dakika, her bir saniye huzur ya. Keyif yani. Bisiklet candır ya. Tırtılımla beraber her yola varım. Şimdi haftaya Küdağ'ın Aytepe turu var. O kadar heyecanlıyım ki tur için. Yani ya güzel oluyor yani. Aytepe'de yani gidilmeyecek bir yer değil. Bisikleti olan yani mutlaka ve mutlaka herkesin gidip görmesi gereken bir yer. Tabii tek çekilmiyor da yani kalabalık bir grupla, sevdiğin arkadaşlarınla beraber gitmek ayrı bir zevk oluyor tabii. Kamp yapmak. <laughs> Yani bakalım nasıl geçecek. O da bir vlog gelir tabii ki. Güzel bir video çekerim onu da. Aynen. Ona da güzel bir video çekerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani daha fazlası için. E, tabii ki. Ya gerçekten çok güzel ya. Bisikletle gezmek, tozmak. Yani bir yerden bir yere hareket etmek. Sonuçta sporunu yapıyorsun. Bisiklet sporu yani bu. Yani bir bakarsın sahildesin, bir bakarsın arazidesin, bir bakmışsın çamurun içinde, bir bakmışsın bisikleti sen taşıyorsundur. Yokuşlusundur, ayağın ağrır, düşersin ya herhangi bir şey olur yani. Bisiklet gerçekten ama, ama gerçekten tam bir zevk işi yani. Spor, bütün bedenini çalıştıran bir cihaz sonuçta. Yani bisiklete gönüller vermişiz. Ya yol veriyoruz, ter döküyoruz, zaman ayırıyoruz. Yani kalkıyoruz erkenden sabahın altısında, beşinde, yedisinde, dördünde, daha şafak sökmeden, trafiğe yakalanmadan. Yani yeri geliyor Sarıyer yapıyorsun, yeri geliyor kahvaltıya gidiyorsun. Yalova ya da uzun yola çıkıyorsun. Kamptasındır, yağmura katlanıyorsun, çamura katlanıyorsun. Yani, yani Ya bisiklet açıkçası şöyle, tamam yani bedenen çok iyi bir şey de olsa yani tabii çok büyük bir fiyatlar var şu an. Yani e, bir parçası bile, yani bir parçası diyorum. Mesela diyelim ki bir vites kolu yani kırılsa, yani bir vites kolu bile şu an nereden baksan bir milyar iki milyar gibi fiyatlarda satılıyor. Ya yani ayna kol olsun, arka attırıcı olsun, zincir. Ya bunlar gerçekten bak yani böyle bakıldığı zaman lan bu işte karne hediyesi gibi görüyor çoğu kişi. Ama tabii içine Hacı ne yapıyorsun ya? Bisiklete bak ya. Bisiklet yoluna kocaman arabayla girmiş ya. Ya bu kadar yani demek istediğimi anladınız mı? Bisiklet sadece sürmek değil. Hı, bisiklette gerçekten yani diken üstündesin ya. Kocaman yola ya. Şuradan bak. Şuradan. Şuradan bak tam buradan buraya girmiş ya. Bisiklet yoluna girmiş ya. Bu kadar cahillik olmaz ya. İnsan hayatı bu kadar mı ya? Cahil cahil, anladın mı? Anlatamazsın bisiklet yolu diye buna ya. Bak sinirlendiriyor beni yani şimdi. Şimdi yani istediğin kadar dikkatli ol. İstediğin kadar tedbirini al. Ya elbet bir tanesi çıkıyor içinden işte. Ya kocaman bisiklet yoluna girmek ne demektir ya? Her neyse. Ya bunun gibileri daha çok var da söylenecek söz de var. Cezai işlem uygulansa bak bakalım bir daha yapıyor mu? Yok. İşte böylelerine araba verirsen ya canını kasteder ya da yolunu gasp eder. Yazık, günahtır ya. Ya her neyse. Ya bisiklet dediğim gibi aslında çok ucuz ama şöyle baktığın zaman da harbiden çok pahalı bir spor. Yani elbisesinden tut, yağmurluğuna, şuna, şu malzemeler, kolluk, dizlik, yok rüzgarlık, yok bilmem <laughs> jiletler. Ya arkadaş yani harbi diyorum diyorum. Ayakkabılar bile yani şu an tabii piyasada zor bulunabiliyorlar yani. Olsalar da ikinci el veya arkadaşından arkadaşından alabilirsin yani. Çünkü dolar olarak satıldığı için yani dört milyar beş milyardan bahsediyoruz ayakkabılardan. Fiziktir şu bu ya daha nice markaları var.
Ya Decathlon'da ya arkadaş bisiklet markasısın. Ya bisiklete, spora her şeyinde var. E biraz uygun tut. Hop, onun da fiyatları bayağı aştı. Gerçekten çok aştı ya. Yani bu kadar değildi Decathlon'da. Şimdi o da o da fiyatları iyice abarttı yani. Ya bir gidiyorsun zincir bile iki yüz iki yüz elli lira şu an. Yani balataya fren balatası alacaksın. Ya yakın zamanda kırk beş elli liraya satılıyor. Şimdi yüz yüz elli arası. Ya tek ya çifti de değil. Ya yazık günah işte. Milleti bisiklet sporundan da soğutuyorlar. Ya bir de şöyle şimdi kask diyorsun. Ya kask bir kere kazadan sonra yere düşmesinden sonra zaten pasifleşiyor. E, kask alalım diye gidiyorsun. Abi bir kask olmuş dört yüz beş yüz lira. E şimdi yeni gelen bir çocuğa, yeni gelen bir başlayan bir bisikletçi gitti bisiklet aldı diyelim yedi milyar sekiz milyara. Hadi alsın iki buçuk üç milyar ikinci ellerinden. E ayakkabısından tut elbisesine, yağmurluğuna falan derken zaten bu çocuk maaşını yatırmaya başlıyorsun. Araba da böyle diyorlar. Ya arkadaş araba farklı bir şeydir. Ama bisikletin bu kadar pahalı olması yani bir spora yapacak teşviği gerçekten düşürtüyor. Ben benim düşüncem bu. Ben böyle düşünüyorum. Tabii ki ya bisiklet candır. Tabii ki al hemen çık hadi gidelim hadi pataküte pataküte. E gidiyorsun teker patladı. Hadi bakalım tekerini değiştireceksin. E lastik yama yap. E yaman yok. İç lastik. İç lastiğin yok. Kaldın. Hadi bakalım. E iç lastik de almaya gidiyorsun yetmiş seksen lira. Ya demek istediğim fiyatlar şu an gerçekten çok abartılı. Ya bence artık ya, ya da biz ekonomik olarak yani bazı şeylerde çok yükseldik. O yüzden böyle yansıyor bize. Ama her ne kadar da olursa olsun, ne olursa olsun bakın gerçekten kendi adıma söyleyeyim. Ben yani şu bisiklet diyelim ki beş yüz mü? Veriyorum ya. bir milyar mı? Veriyoruz. Giriyoruz. Gerekirse bir dakikaya veriyoruz. Velo İstanbul Allah razı olsun vallahi çocuklardan. Yani diyoruz kanki sen yap bir dakikaya veririz diye. Allah razı olsun çocuk da yani kırmıyor bizi. Yani yarısını veriyorsun, yarısını sonra veriyorsun. Yani bir şekilde ya yürüyor yani. Çünkü bisiklet senin artık şeyin olmuş ya, ilgi alanın olduğu için ona, ona vakitini ayırıyorsun, ona verebiliyorsun. Ya kim ya gece bir buçuk ikide hadi gel gidelim bir boğaza çay içelim deyip de bisiklete atlayıp da kim gider? Ya motoru olan bile üşenir yani. E biz kelebeğimle beraber mesela yani Her gün nereden baksan ya çıkarız dört yoldur şuradır yürüsek bile yani. Ya evde oturmayı sevmem. Ha, bu aralar biraz eve kapandım. Diyeceksiniz ki neden? Ya şimdi tabii takip ettiğim bir şeyler oluyor, diziler oluyor. Biraz araştırmam gereken şeyler oluyor. Onlara bakıyorum, onlarla ilgileniyorum. E bir de iş yerinde sürekli ayakta çalışıyorum. Yani yormak istemiyorum kendimi ama hafta sonu veya tura çıktığım zaman ki yani nereden baksan yetmiş seksen altmış kilometreyi devirmeden eve gelmek istemiyorum. Ki bu da bana zevk veriyor. Ya kondisyonumu Allah'tan diri tutuyorum. Çünkü kondisyonsuz bisiklet gerçekten çok zor yani. iki üç gün bu bisikleti kullanma. Gerçekten ama. Ama gerçekten felaket. iki üç gün kullanma sadece. Bu da sana araziye girdik şu an. Heh, bu da sana eksi olarak geri dönüyor. Toplanması gerçekten çok zor. O yüzden ne yaparsan yap. Yani bu bisiklete gönül verdiyse on dakikada olsa, beş dakikada olsa, mahallende bile olsa ısınma turu yap. Isınma turları gerçekten ideal. Isınmak gerçekten ideal. Ya o yüzden vaktinizi bisiklete vermeliyiz yani ya. Eğer bisiklete gönül verdiysen gerçekten ama ya bisiklet, ben bisikletçiyim, ben bisiklet sürüyorum, ben bisiklette o ızım şuyum. Ya böyle düşünürsen zaten çoktan kendini kaybetmişsindir. Çünkü hırs yaparsın, hırs yaparsan da her şeyden soğarsın. Bisiklet keyif işidir. Bisikletten zevk almaya bakacaksın. Bisikletin bir adımı bir pedalıyla, kolay gelsin. Bir pedalıyla ya şurada mangal kokusunu alacaksın az ileride. Ne yapılıyorsa onun kokusunu alacaksın. Hele yağmurlu havada, rüzgarlı havada. Ya anlatılmaz yaşanır. Şu manzaraya karşı bisiklet sürüyorsun. Bakar mısın? Manzaraya bak. Yani şu manzaralara karşı bisiklet sürüyorsun. Arka taraf, yan tarafın şöyle görüyorsunuz. Yan tarafın arazi. Yeşillik. Orada otur. Buradan bak. Yani burada da bu manzarayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Özür dilerim. <laughs> Olabilir. <laughs> Yani o yüzden dediğim gibi bisiklet çok dikkatli ve bütün çakralarınızı açmanız gereken bir şey yani. Her yerden gelebilir. Kedi geçer, taş girer, araya bir şey sıkışır. Pedalın arasına girer, pedalın ayağın kayar. Ya bütün o yüzden dikkatli olmalısın. Hız, hız konusuna değinelim. Ya arkadaş elli ile gitsen, altmış ile gitsen, kırk ile gitsen, yüz ile gitsen ne olacak? Senin aldığın zevki ben de alacağım.
Sonra dönüşte, dönüşte ay yoruldum, bisikletten inmeler şu. Abi dengeli kullanacaksın. yüz kilometrelik yola gidiyorsun. Sen ilk başta benzini, enerjini tüketirsen yani zaten otur bitmez, çekilmez. Kendine, kendine acı yaparsın. Kendine acıtırsın. O yüzden yavaş yavaş tüketeceksin. on kilometre mi süreceksin? Sür kardeşim, sekiz kilometre keyfine sür. iki kilometresini bas nasıl kullanmak istiyorsan. Evine kadar kendin rahatınla gel. Yani bu bisiklette bile sürüyorsun, hiçbir şeyin yok. Dinlendiğinde kramp girmeye başlar. yüz yüz elliden sonra tabii ki kasların sürekli hareket ettiği için yani dizlerindeki sıvı kaybı birikmeye başlar. Ya bunlar senin elinde. Magnezyumdur, şudur, sodadır. Sodalı ayran yaparsın. Ya kullanırsan şunları kullan. Ya ben doktor değilim şu şunu kullan diye. Ama vücudunu dinlemelisin. Birinin yapmış olduğu öneri senin için yanlıştır. Sen kendi deponu bulacaksın. Kendi enerji kaynağını bulacaksın. Ve kendi vücudunu dinleyeceksin. Bir başkası diyor ki şunu kullan, şunu yapıyorum, böyle yapıyorum. E arkadaş, senin yaptığın bakalım bana ya uyuyor mu? Senin yaptığın da benim bana uyuyor mu? Yani buna bakmalısın. Şimdi o adam çıkıyordur, iki yüz üç yüz kilometre sürüyordur. E sen çıkıyorsun elli kilometre. E vücuduna gereksiz bir şekilde şeker yüklüyorsun. Gereksiz bir şekilde enerji yüklemesi. E vücudunda bu da ne yapıyor sana? Adrenalin olarak geri geliyor. Yani bu da sana yan etki yapar. Vücudunu o yüzden dinlenerek yapacaksın. Yani vücudunuzu dinleyin. Vücut size zaten gerekli her şeyi söyleyecektir. Bacağım mı ağrıyor? Ah, bak demek ki yanlış bir şey yaptın. Değil mi? Kastın, hızlı gittin ya da yanlış çıktın. Ya, ya bu hep böyledir. Bisikleti ne kadar yanlış kullanırsan bir ya da iki ay sonra bunun bedelisi senin vücudunda çıkıyor. Gerçekten çıkıyor. O yüzden bisikletin fit ayarlarını mutlaka yaptırın veya yapmaya çalışın. İnternetten bir sürü kaynak var. Bulun gerekirse. Yanlış bir şekilde yapmanız omuz ağrılarına, kol ağrılarına, bacak ağrılarına sebep olabilir. Şey gibi oldu. Halı kenarlarına, paspas kenarlarına, overlockçu geldi hanım gibi oldu. Ama siz sakın ha sakın, ama sakın ha sakın kendi vücudunuzu dinleyin.
Kendi vücudunuz. Bir başkaları size öneri verebilir. Ona eyvallah. Ama uygularken kendinize göre yapın. Yani şimdi diyelim elli senelik şeker hastasıyla on beş günlük şeker hastası bir olabilir mi? Değil mi? Onun kullandığı ilaçla senin kullandığın ilaç bir olabilir mi? Olamaz. O yüzden vücudunuzu kendinize göre dinleyin, dinleyin. Vücut önemli. Vücudun senin anadır, ana. Vücut bir anadır. Vücut anadır. Parçalarımız ise yavruları. Anaya zarar gelirse parçalar da zarar görür. Bu her zaman da böyle olacaktır. O yüzden ana kaynağımız bedenimiz, bedenimizi iyi dinlemeliyiz. E, örnek veriyorum. Şimdi uzun bir yola çıkacağız. Diyelim ki elli altmış kilometrelik bir yol diyelim. Uzun değil o kadar da diyelim yani. Örnek veriyorum. Şimdi ilk başta basa basa gidiyorsun ama can kuvvet gidiyorsun bütün şeyle. E, gittin belli bir süreden sonra kesildin. Hadi bakalım. Ne oldu? Vücut toplanabiliyor mu? Yok. Çünkü niye sürekli aktif halindesin? Ha, yokuş geldi. yüzde on. <laughs> Ne yapacaksın? Değil mi? Bacaklar gitti. E bak enerjiyi dengeli kullanmadın. Hop. Ne yaptı sana? Çile olarak geliyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Of bu bisiklet şöyle söylenmeye başlıyorsun. İşte bunu yapma. İşte bunu yapma. Ya arkadaş bir dengeyi sağla. Kilometre saati al veya kadansını tutturmaya bak. Benim kilometre saatim yok şu an. Strava'dan bakıyorum. Ama kendimi yani pedalı kendime göre ayarlıyorum. Yani çeviriyorsam sürekli aynı tempoda. Hani koşmayı düşün ya. Ayağını nasıl ya da yürürken ki hep aynı tempo. Koşarken sürekli aynı şekilde çeviriyorum. Ne hızlı ne yavaş. Yokuşa geldiğimde bir tık daha böyle vitesi düşürüyorum ki o anı dengelemeye çalışıyorum. Yani siz de kendiniz de deneyin yani. Tutun şöyle yani sürekli sabit bir şekilde. Bak mesela örnek bak. Görüyor musun? Şu. Ya bu şekilde Eminönü'ne kadar kesintisiz sürerim. Hiç de yorulmam. Çünkü niye? Hep aynı şekilde gidiyorum. Çünkü ne çal sallantılı ne de başka bir şekilde. E şimdi ben burada böyle basa basa gitsem, yardıra yardıra gitsem, yani inan bana zevk almam. Çünkü niye? Etrafı kesemezsin. Şöyle bir manzaradan uzak kalırsın. Şunun güzelliğine bak. Şöyle. Ya şöyle güzellikler var ya. Bakın. Gördünüz mü? Ya o yüzden her defasında diyorum. Bisiklete hız olarak kullanmayın. Kendiniz olarak kullanın.
Ha, dersin ki profesyonel yarışçıyım. Ya tabii performans turları olur. Kendince çıkarsın, hızını yaparsın. Ama yani böyle şeyle olmayan, profesyonel olmayan, illa ız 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 tutkunu olanlara benim lafım. Onlar zaten kendince kendi şeyini oturtturmuşlardır yani. Vücutlarını tanıyorlardır. Ben mesela ilk bisiklete bindin, ilk aldın, pataküte pataküte kullanan insanlara söylüyorum. Yani bisikleti dengeli kullanırsan bisiklet senin için hayat arkadaşın olabilir, dostun olabilir. İstediğin kadar sinirli ol, kavgalı ol. Yahu demek istediğimi anlıyor musun? Senin sırdaşın olabilir ya. Harika bir şekilde çıkarsın, mahalle mahalle gez. Ya ben Esenler'de kaybolduğumu biliyorum. Sokakların aralarına giriyorum. Hiç görmediğim yerlerine ya. Oradan oraya, oradan oraya giriyordum. Ya bisikletle zaman geçiriyorum. Ya demek istediğim bu. Gün içerisinde çık. Ya oradan oraya git. Yolun gene kaybolsun. Aç kilometreni. Kaç kilometre? yirmi mi yaptın? Hop cebinde senin. Bu ilaç. Yarına ne yapacaksın? Dinç bir şekilde işine git. Okuluna git, sınıfına git, yüzmene git, sporuna git, evine git. Bir yere git. Ama bu yirmi kilometre cebinde. Bir dahaki bisiklete bindiğinde vücut bu sefer daha endeksli olacaktır. yirmi mi yaptın? yirmi beşe yükselt. elli mi yaptın? altmışa yükselt. Bu bir anda yüz, iki yüz kilometre yapmaya kalkarsan, yani halk dilinde bir dil vardır. Hatta çok da meşhurdur. Apışıp kalırsınız. İşte bu apışmak kelimesi nedir? Mahvolmak, yıpranmak anlamında değil. Gerçekten apışıp kalırsınız. E yüz iki yüz kilometre. Senin daha dur. Bismillah. Sen daha bisiklete yeni başlamışsın. E ne bu? yüz iki yüz ne? Daha dur. Hele bir git. on, yirmi, otuz bir kendini bir yükselt. Bir dinle bakalım vücudun nasıl tepki veriyor. Ya bisiklet seçimin doğru mu? Boyu, kadrosu, vitesi, şu, elcik, el yapısı, ya direksiyon yapısı bile sana acaba uyuyor mu? Bunları denemen lazım. Şimdi neyse artık böyle bu kadar konuşmak yeter. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız, ya dinlemeyeceğinizi biliyorum ama <laughs> olsun, dinlenmeyecek. Olsun, benim için keyif ya, böyle uğraşmak bile zevk veriyor ya. Allah'a emanet olun.